Annen seni büyüttü ama seni susturdu da mı? Sana alçak sesle konuşmayı, sözünü kesmemeyi, abartmamayı öğretti. Çok hassas, çok dramatik, çok yoğun olduğun söylendi hep. Ve zamanla hissetmenin tehlikeli olduğunu öğrendin. Acı hakkında konuşmanın nankörlük olduğunu, düşüncelerini ifade etmenin saygısızlık olduğunu. Sonra sustun. Sadece dışarıya karşı değil, içinden de. Söylemeden önce kelimelerini süzgeçten geçirmeye başladın. Ağlamak isterken gülümsedin. Zor biri denmesin diye boyun eğdin. Ve bu sessizlik, olgunluk ya da terbiye gibi görünen, aslında olduğun halinle sevilmeyeceğine dair eski bir korkuydu. İnsan ruhunun derinliklerini çözümleyen Carl Jung, bastırdığımız şeylerin yok olmadığını söyler. Sadece gizlenirler ve başka yollarla duyulmayı beklerler. Bu videoda, annenin sana dayattığı sessizliğin hala içinde nasıl yaşadığını anlayacak ve bu sesin ne anlama geldiğini bile bilmeden önce, susturulan kendi sesini nasıl geri kazanabileceğini keşfedeceksin. Çocukken, sustuğunun farkında bile değildin, yavaş yavaş hislerini dile getirmenin güvenli olmadığını fark ettin. Ağladığında eleştirildin. Şikayet ettiğinde başkalarıyla kıyaslandın. Öfkelendiğinde nankör damgası yedin. Sonra içinde tutmaya başladın. Kırgınlıklarını, isteklerini, tüm cümlelerini. Konuşmadan önce ortamın havasını okumayı öğrendin. Annenin yüzüne bakarak onaylayıp onaylamayacağını tahmin etmeyi. Ve böylece iletişimin tedbirli olmaya başladı. Kendiliğindenliğin süzgece dönüştü. Gerçeğin korkuya. Bunu zayıf olduğun için yapmadın. Duygusal olarak hayatta kalmak için yaptın. Carl Jung der ki, bastırılan her duygu bilinç dışında bir iz bırakır. Ve ses çok erken susturulursa, yıllar sonra güvensizlik, otosansür ve ilişki problemleri olarak geri döner. Bu yüzden bugün konuşmadan önce çok düşünüyorsun belki, ya da insanlar ne duymak istiyorsa onu söylüyorsun, ya da hissettiklerini ifade ettiğinde kendini hatalı hissediyorsun. Bu davranış seninle doğmadı, sana öğretildi. Belki de bir zamanlar susturulmuş bir kadından. Sesini bu kadar erken gizlemeyi öğrendin ki, artık fark etmeden yapıyorsun. Yorgunken gülümsemeyi biliyorsun. Katılmadığında bile onaylamayı.
Canın yandığında susmayı, sırf fazla hassas görünmemek için. Herkesin sakinliği, dengesi ve gücüyle hayran kaldığı kadına dönüştün. Ama kimse bunun içini nasıl tükettiğini görmüyor. Çünkü bu kontrolün ardında annesinin sevgisini kaybetmemek için uyum sağlamayı öğrenmiş bir kız çocuğu var. O bağırmazdı. Sadece kaşlarını çatardı. Güçlü olmanı öğretmek için derdi ama her uyarı içinde bir sessizliğe dönüştü. Ve zamanla sesin yok olmaya başladı. Carl Jung der ki, en büyük acı, acıtan değil, şekillendiren acıdır. Sırf aldığın sevgiye sığmak için olmak istemediğin birine dönüşmene neden olan acı. Belki bu yüzden bugün korkuyla konuşuyorsun. Sanki fazla konuşursan, hala hak ettiğine inanmadığın o azıcık sevgiyi kaybedebilirmişsin gibi. Artık anneni her gün duymuyorsun ama hala onun sesini duyuyorsun. İçinde eleştirilerden önce eleştiren o sesi. Duruşunu, tonunu, niyetini düzelten, yanlış olduğunu, abarttığını, zor biri olduğunu fısıldayan sesi. Ve en acısı, bu ses artık senin ses tonuna sahip. Anlattıklarını tekrar ediyorsun. Sanki senin gerçeğinmiş gibi. Bu, var olan en sessiz duygusal mirastır. Annenin eleştirisinin içselleştirilmesi, bir tür kendini koruma. Carl Jung der ki, bilince çıkarılmayan kalıplar hayatımızı yönetmeye başlar. Ve biz buna kader deriz. Bu, kendinden fazla şey beklemenin kaynağıdır. Kendini ortaya koymaktan korkmanın. Yazdığın, söylediğin, yaptığın her şeyi defalarca gözden geçirme alışkanlığının. Yanılmak istemiyorsun, kibirden değil, yanlış biri olmaktan duyduğun panikten. Ve aslında o iç ses senin özün değil, sevilmenin, kendini kontrol etmek anlamına geldiğini öğrenmiş çocuğun yansımasıdır. Çocukken susturulduğunda bir şey kaybettin. Kabul edilme güveni, olduğu gibi reddedilmeden var olabilme duygusu. Bu yüzden bugünkü ilişkilerde belki de hep bir huzursuzluk hissediyorsun. Cevap vermeden önce düşünüyorsun, çatışmalardan kaçınıyorsun, canını yakanı tolere ediyorsun. Zayıf olduğun için değil, eski bir acıya duyduğun bilinçsiz sadakat yüzünden erken öğrendin ki sevmek, susmak demekti. Bağları korumak için rahatsızlıktan kaçmak gerekirdi. Fazla hisseden korkuturdu. Düşündüğünü söyleyen kaybederdi. Ve böylece yetişkin olsan da hala gelmemiş bir onay bakışını arıyorsun.
Partnerlerinde, arkadaşlarında, işinde hep yeterli olmaya çalışıyorsun. Ama ölçüt hala onunki. Carl Jung der ki, eğer anneyle ilişki geçersiz, kılma üzerine kurulmuşsa bu yara yapısal hale gelir. Ve kadın, ilişkilerini yokluk temelinde kurmaya başlar. Aynı hikayenin yeniden yaşanmasından kaçınmak için. Ama tekrar eden şey, sessizliktir. Ve senin öğrenmen gereken şey, onu kesmektir. Şifa güçle başlamaz, bir adla başlar. Duygusal ihmal edilen şeyi, abartı olarak, sessizlikle bastırılan acıyı, kapris olarak adlandırdığın sürece, seni inciten kişiyi korumaya ve hissettiklerini inkar etmeye devam edersin. Annenin seni incittiğini kabul etmek için ondan nefret etmen gerekmez. Sesini geri kazanmak için onunla bağlarını koparman gerekmez. Ama evet, o acıyı kabul etmen gerekir. O yokluğun, o ses tonunun, o ağlamayı kes tavrının izler bıraktığını. Carl Jung der ki, yara, ışığın içeri girdiği yerdir. Ama bunun için o yaraya utanmadan bakmak gerekir. Belki henüz her şeyi sesli olarak söyleyemiyorsun ama içinden başlayabilirsin. Zor değildim, hassastım, zayıf değildim, kucaklanmadım, o sessizliği hak etmedim. Şifa, annenin tekrarladığı yargıyı bırakıp sende eksik kalan şefkatle kendini duymaya başladığında başlar. Sesin kaybolmadı, sadece susturuldu. Yıllarca süren otosansürün, hata yapma korkusunun, memnun etme çabasının altına gizlendi. Ama hala orada. Nereden geldiğini bilemediğin o öfkede, hayır deme isteğinde ve evet dediğin için duyduğun pişmanlıkta, sırf huzur bozulmasın diye kendini bastırdığında hissettiğin boğulma duygusunda. Bu ses, asla duyulmayan yanındır. Sadece var olmakla onaylanmak isteyen küçük kız, o hala senin içinde, yer arıyor ve artık bu sessizliği tanıdığına göre, içine saklanmak zorunda değilsin. Carl Jung der ki, bilinç dışına itilmiş olan, kader gibi tekrar eder. Ama kendini gerçekten duymaya başladığında, acele etmeden, yargılamadan, dikkatle tekrar kırılır. Ve ilk kez yeni bir şey doğar. Senin gerçeğin, senin sesinle.
Sesini geri kazanmak sadece daha çok konuşmak değildir. Hissetmeyi özür dilemeden öğrenmektir. İçin titrese bile bir hayırı taşımaktır. İçinden geleni başkalarının beklentilerine rağmen onaylamaktır. Yıllar boyunca her şeyi ölçmek zorunda kaldın. Duygularını, kelimelerini, tepkilerini. Şimdi sana hiç öğretilmemiş bir şeyi yeniden öğrenmelisin. Hissetmek yanlış değildir. İçinden geçeni söylemek bencillik değildir. Sınır koymak sevgisizlik değildir. Bu, yavaş ilerleyen bir yol. Çünkü hayal kırıklığı yaratma korkusu hala fısıldıyor. Ama her kendini inkar etmeden söylediğin sözde, her yargılamadan sarıldığın hüznünde o eski küçük kıza sanki şöyle diyorsun: artık yanındayım. Carl Jung der ki, bireyleşme, maskelerle yaşamayı bıraktığımızda başlar ve o maskelerin altına gömülen gerçek sesi duymaya başladığımızda, o ses senin, hep senindi. Sesini geri kazanmak bir buluşmadır. Ulaşmaya çalıştığın ideal versiyonla değil, gerçek olanla. Çok hisseden, çok konuşan, büyük hayaller kuran ve susması öğretilen senle o kadın hala içinde yaşıyor ve yoruldu rol yapmaktan, güçlü olmaktan yoruldu çünkü zorundaydı. Farkında olmadan yaşadığı aynı yokluğu tekrar etmekten yoruldu. Carl Jung der ki, can acıtan yara, ışığın girdiği yerle aynıdır. Ama bunun için artık ondan kaçmayı bırakmalısın. Bak, dinle, hisset. Suçlamak için değil, dönüştürmek için. Eğer bu video sende bir yere dokunduysa, yorumlara şunu yaz: duyulmayı hak ediyorum. Ve bu yeniden bağlantı kurma yoluna devam etmek istersen kanala abone ol. Burada hiçbir kalıba sığmak zorunda değilsin. Burada acınla, hikayenle ve sesinle yeniden var olmayı öğrenebilirsin.